Küçük adımlar büyük zaferler getirir. Merhabalar, ben Kızılay Kampüs V I P Kurs Merkezi Rehber Öğretmeni Nazlı Doğan. Bugün sizlerle verimli ders çalışma teknikleri üzerine konuşacağız. Hedef belirleyerek bu yolculuğumuzun ilk adımını atmamız gerekiyor. Müzik dinleyerek çalışmak, telefon, tablet gibi uyarıcıların odamızda bulunması dikkatimizi bozar. Onlardan uzak durarak dersimize odaklanmalıyız. yirmi beş dakika çalışıp beş dakika ara vererek Pomodoro tekniğini kullanarak verimimizi yükselterek derslerimizi çalışmalıyız. Sevdiğimiz dersler dışında diğer derslerde çalışmaya odaklanmalıyız. Günlük anlatılan derslerin ve haftalık bitirdiğimiz konuların tekrarını yaparak pekiştirmiş olmamız gerekiyor. Soru çözümleri ve deneme sınavlarından sonra yanlışlarımıza muhakkak dönmeli ve analizlerini yapmalıyız. Düzenli ve istikrarlı çalışma başarıya götürür. Unutmayın, küçük adımlar büyük zaferlere ulaştırır. Zafere ulaşmak için verimli ders çalışma tekniklerini kullanmayı unutma.